Hayatın içinden Her Telden T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün elimizde bir e, buzdolabı kompresörü var. E, bazı arkadaşlar soruyor mesela, merak edenler de olmuştur illaki. E, bunun motora yağ konur mu veya yağ değişir mi? E, bugün buna cevap vermeye çalışacağım. E, buzdolabı motorlarında bakın bir, iki, üç tane terminal vardır. Bu ilk yağ terminal bu. Bakın buradan yakın çekimde göstereyim. Şurada başını da kapatmışlar. E, fakat bunlardan birisi emiş hortumu, birisi de birisi de çıkış, hava çıkış hortumu. Buradan e, havayı emiyor. Buradan ise buzdolabının içerisine gönderiyor. Biz bunu ayrıca e, çalıştırırken de bunu kompresör niyetine kullanabiliyoruz. Bakın size yağını göstereyim. İçinden çıkan mesela yağ, bakın. İğrenç, berbat bir yağ. Ee, onun yerine ben şu yağları koymayı tercih ettim. Bu da olabilir. Bu çeşit de olabilir. Hiç fark etmez. Yani e, çıkardığınız yağ kadar yağ ekleyebilirsiniz buraya. Nasıl ekleyeceğiz? Çok basit bir şekilde. Evet, şu şekilde yağını göstereyim size. Şu şekilde şuradan, şuradan hafiften böyle boşaltabilirsiniz. İşte, işte bu motorlara bu şekilde yağ ekleniyor. Ee, bir de çalışmasını göstereyim size. Evet bakın. Sesini alabiliyorsunuz. Bu emiş hortumu buradan da çıkıyor. Bu şekilde motorumuzun içinde devir daim yapıyor. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.